Genelde karıştırılan bir kavramdır malpraktis ve komplikasyon.
Evet. Evet.
Şimdi tıpta, tıbbi işlemde istenmeyen sonuçlar olabilir. Her e, tedavi istenen sonuçla sonuçlanmayabilir. O nedenle bir istenmeyen sonuç olduğunda acaba komplikasyon mu, malpraktis mi ona bakmamız lazım. Hekim bir tıbbi işlemde elinden geleni yapmışsa ve bunu önleyememişse oluşan zararı, buna biz komplikasyon diyoruz. Hı. Kabul edilen bir alan.
Evet.
Hastaların karıştırdığı, bu kadar davanın fazla olmasının sebebi aslında bu komplikasyonla malpraktis ayrımı noktasında. Onun için hekimler açısından da öncelikle şöyle bir önlem gerekiyor. Hastaya bu komplikasyon dediğimiz risklerin çok iyi anlatılması gerekiyor. Bir tıbbi müdahaleye başlamadan önce hasta mutlaka aydınlanmış olması lazım.
Hı.
Çünkü ne oluyor? Beklentiler yükseliyor. Bu tedaviye gireceğim, işte bir hafta sonra ben sapasağlam ayaktayım gibi ister istemez hepimiz bu beklentiye girebiliyoruz. Çünkü sağlıkla ilgili bir şey çok üzen bir durum bize. Onun için bu beklentiler yüksek olunca meydana gelen komplikasyonlarda, yani hekimin engelleyemeyeceği noktalarda dahi dava açılıyor. İşte malpraktis davaları bunu ayırt ediyor. Bu bir hakikaten uygulama hatası mıdır? Hekim hatası mıdır? Yoksa bu ne yaparsa yapsın hekim önleyemeyeceği bir sonuç.